Bu geri çekilme kararının iki önemli boyutu var aslında bakmamız gereken. Bunlardan bir tanesi ortada yaratılmaya çalışılan işte P K K ile e, Sayın Öcalan arasında bir anlaşmazlık mı var e, meselesini aslında ortadan kaldırıyor. Çünkü burada hem on ikinci e, kongre kararlarına bağlılığın altının çizilmesi hem de bu Türkiye'den çekilmenin e, Sayın Öcalan'ın kararıyla ve onayıyla olduğunun altının çizilmesi zaten aslında burada yaratılmaya çalışılan tartışmayı da ortadan kaldırmış bulunuyor. Bunun dışında ikinci olarak önemli olmasının sebebi de şu, Ekim ayından beri, yani artık sürecin başlaması bir yılı geçti. Bir yılı aşkın bir süredir bu süreç yürütülüyor. Fakat baktığımızda adımların tek taraflı atıldığını bu zamana kadar söylüyorduk. yirmi yedi Şubat'ta yapılan Demokratik Toplum Çağrısı'ndan sonra Mayıs'ta kongrenin toplanması, bunun dışında işte Temmuz ayında sembolik olarak yapılan işte silah yakma töreninin düzenlenmesinin ardından dün böyle bir kararla P K K bir sonuç açıklamasında bulundu. Bu şunu gösteriyor, sürecin gerçekten iki büyük ve önemli muhatabı var. Bunun bir tarafı P K K ve bir tarafı da devlet. Burada P K K Sayın Öcalan'la birlikte ortak bir kararlaşmaya varıp sürecin gerçekten olması gerektiği gibi yürütüldüğüne dair gerçekleri ortaya koyarken devlet aslında hala izlediği, işte dinlediği bir boyutta hiçbir şey yapmadan bekliyor diyebiliriz. Bu tutum bir güvensizlik yaratıyor. Bu noktada devletin beklenilen adımları atmaya başlaması gerekiyor. Meclis açıldı, artık meclis çalışmaya başladı. Her zaman söylediğimiz gibi bu mecliste kurulan sürece dair komisyonun da alt komisyonlara bölünerek bu yasal çalışmaları başlatması gerektiğini ifade ediyoruz. Çünkü bu kadar somut adım atılırken karşı taraftan herhangi bir hamlenin olmaması şu soruyu yaratıyor. Ne oluyor? Ne bitecek? Bu süreç nereye gidiyor? Daha ne kadar uzayabilir? Şeklinde sorular karşımıza çıkıyor. Ve bunun aslında çok kolay bir çözümü var. Devletin bu noktada anayasal düzenlemeyi yapması gerekiyor. E, siyasi tutsaklar üzerinden çok fazla altını çiziyor. Siyasi tutsakların bırakılması, işte terörle mücadele kanununun artık kaldırılması ve gerçekten yeni güven veren e, demokratik yasal düzenlemelerinin yapılması gerekiyor. Burada demokratik entegrasyon devreye girmeli artık. Yani aslında yirmi yedi Şubat çağrısında Sayın Öcalan bunun üzerinde çok da fazla durmuştu. Öncelikle Sayın Öcalan'ın baş müzakereci olarak fiziki özgürlüğünün sağlanarak bu sürece daha rahat katılım sağlayabilmesi. İkincisi de elbette P K K'den dönüşlerin güvence altına alınabiliyor olması. Burada demokratik siyasete katılım için bir seçim yapılacaksa eğer elbette bu sürecin yürütücüleri ve elli yıllık mücadelenin yürütücüleri bu siyasetin içerisinde bulunabilmeli ve söz kurabilmeli. Siz Bir savaşı bitirmekle masaya oturuyorsunuz. Bu amaçla masaya oturuyorsunuz ve silahların bırakılmasını istiyorsunuz. Siz bir yandan güvenlikçi politika adı altında bir tezkereyi kabul ettiriyorsunuz mecliste. E şimdi burada tabii ki de çok normal bir mantıkla şu soru karşımıza çıkıyor. Madem savaş bitecekse neden böyle bir tezkereye ihtiyaç duyalım? Yani burada Suriye üzerinden bakıldığı zaman bu da süreci baltalayan bir şey ve süreci aslında akamete uğratan bir şey. E, Türkiye sahasına baktığınızda zaten bir geri çekilme kararı var. E, bunun açıklaması yapılıyor vesaire derken ve zaten savaşı bitirmek üzereyken neden daha askeri önlemler almaya çalışılsın sorusu çıkıyor. E, ben bunu e, devletin bir e, sürüncemede bırakma politikası e, olarak görüyorum ve biraz da kendi içlerindeki anlaşmazlık belki de ortaya çıkıyor bu noktada. Tam tersi bir noktada çalışmalar yürütülüyor. Yani şu an beklenti devletin demokratik yasalar yapması iken şu anki beklenti bu zamana kadar elli yıldır işte toplumu hep böyle bir şekilde konsolide etmeye çalıştıkları işte güvenliğimiz tehlikede, güvenlikçi politikalar gerekiyor, işte terörle mücadele kanunu, işte bu toplumun güvenliği için diye konsolide etmeye çalıştıkları bu maddelerin geri çekilmesi ve bunların ortadan kaldırılması gerekirken aslında yeni bir e, politika ortaya koyuyorlar. Bu çelişkilerle sürecin yürümesi zor görünüyor e, ama e, elbette sürecin yürütücülerine dair umudumuz, bu sürecin e, en azından Sayın Öcalan tarafından kurulan mantığına olan güvenimiz e, bizi e, biraz daha bir şeyler yapmaya itiyor. Tüm toplumsal güçlerin, işte S T K diyebiliriz buna, sosyalist örgütlenmeler diyebiliriz, kadın örgütleri diyebiliriz. Herkesin şu süreçle ilgili şu cümleyi kurabilmesi gerekiyor. Bu mesele sadece Kürtlerle ilgili bir mesele değil. Savaş evet belki iki kesim arasında gerçekleşmiş olabilir askeri olarak ama bunun toplumsal boyutu ülkenin her tarafında, yani Edirne'den Kars'a kadar yaşanan e, toplumsal boyutları vardı bu meselenin. Dolayısıyla öncelikle herkesin topyekün bu barış sesini ve barış istemini artırabilmesi için şu kabule varmak gerekiyor. Bu mesele herkesin meselesi. Bu mesele bir ekonomi meselesi. Bu mesele aslında çocuklarımızın geleceği meselesi, kadınların meselesi. Yani bugün eğer savaş politikalarına baktığımızda, kaybettiğimiz yılları düşündüğümüzde herkesin bir arada tutunabileceği bir ortak noktayı bulabiliyoruz. Dolayısıyla toplumsal güçlerin bu noktada hareket etmesi lazım.
Bu meclis komisyonunda işte yapılan görüşmelerden falan da yola çıkarsak orada her kesimden insanlar konuştu. Ve şu ana kadar orada aslında biz barış istemiyoruz <clears throat> diyen bir kesime de rastlamadık. Ama barışı istemek yeterli mi? Değil. Her kesim kendi çevresinden böyle bir çalışmayı başlatabilmeli.